Konut kredisinde aynı taksit tutarıyla vadeyi 10 yıl kısaltarak borcunuzu kapatabileceğinizi biliyor musunuz? Hadi şansınız yaver gitti, ödeme gücünüz de var ve banka 3 milyonluk kredinizi onayladı ve size sordular. Kaç yıllık vade istiyorsunuz? Eğer 5 yıl vadede derseniz 114 bin lira aylık taksit ödeyeceksiniz ve 5 yılın sonunda ödeyeceğiniz toplam rakam 6 milyon 800 bin lira. Tam bankaya gideceksiniz ve eş dost dedi ki ya vadeyi uzat, taksitler azalsın. Yok öyle. 15 yıllık ödemelerde taksit tutarınız 107 bin lira ve 15 yılın sonunda bankaya ödeyeceğiniz rakam ise 19 milyon lira. Bunun anlamı şu, yani siz 10 yıl daha bankaya fazladan çalışmış ve ekstra 12 milyon ödemiş olacaksınız. Zaten zor kazanıyorsunuz. Hesabınızı doğru yapmadan bankadan kredi kullanmayın.